Şimdi bir dersimizi asenkron, yani video kaydı olarak nasıl başkalarıyla paylaşabiliriz? Bununla ilgili kendi önerimi yapacağım. En az yer tutan ve en kaliteli şekilde bana göre Zoom ile dersimizi, slaytlarımızı kaydedebiliriz. Şimdi bu bir PowerPoint dersimiz var diyelim. Açtık bunu. Daha sonra Zoom'u açacağız. Ne yapıyoruz? Yeni bir toplantı oluşturuyoruz. Karşımızda kimse yok. Sadece biz varız. Evet. Burada ben web kamerasını seçiyorum ve kendimi de e, bu şekilde gösteriyorum. Şimdi aklınızda olsun, Zoom'la tek başınıza kayıt görüşme yapıyorsanız veya karşınızda sadece bir kişi var ise bu kırk dakika, kırk beş dakika sınırlamanız yok. İstediğiniz kadar kaydedebiliyorsunuz. Şimdi Zoom'da bir kayıt düğmesi var ama öncelikle e, slaytımın olduğu ekranı paylaşacağım. Bu e, PowerPoint dosyası da olabilir. Tam ekranda olabilir. Ben şimdilik PowerPoint dosyasını seçeceğim. Ee, eğer işinizi görmezse tüm ekran olarak da seçebilirsiniz. Evet. Ee, şu anda bakın bu görünüyor. Bu toplantıyı tam ekran olarak açmadan diyoruz. Ee, evet. Şuradan record. Record'a bağlı. Şimdi tam ekrana geçtim. Tıp literatürü, veri tabanları ve bilgiye erişim e, dersimize başladık. E, sunum planım, sağlık bilişimi konusunda genel bilgiler vereceğim. Yerleşmiş textbook bilgisine erişim, hızla değişen literatür bilgisine erişim e, gibi başlıklarım var. E, kaynak önerisi sağlık bilişimi ile ilgili, sağlık bilişimi ile ilgili genel bilgiler. Bunları geçiyorum arkadaşlar. İşte makalenin değeri, saygın indeksler taranması, bir grup makalenin değeri, Hirsch indeksi, Bunları anlattım. Ee, yüzüm görünüyor slaytta. Ses kaydımı da yapıyorum. Slaytlarımı istediğim gibi ilerletiyorum. Ee, anlatacaklarım slaytımı bu şekilde kırk beş dakikalık dersimi anlattım diyelim. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Ee, ekran kaydımı stop diyerek durdurabilirim. Pause deseydim e, kaydı durdurur, kalkar giderdim. İşte çay kahve içerdim, yoruldum, bir şey var. Biri beni telefonla aradı. Geri geldim, devam ederdim toplantıdan. Bir seferde yaptıysam bu slaytları stop recording diyorum. Ve gene bu menüden toplantıyı bitiriyorum. Daha öncelerden de eğer Zoom ses ve görüntü dosyalarını birleştirip bir video haline getiriyor kendisi. Evet. Buraya Zafer'in asenkron dersi diye isim verdim. Ee, bakın altı buçuk megabaytlık bir video dosyası M P dört formatında oldu. Kapattım. Bu, bu kadar basit anlatacaklarım. Ee, bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.